Shaurya restoranında herkesin çok harıl harıl çalıştığını fark eder. Bunun nedenini bir türlü anlayamaz ve arkasını döndüğünde Mehek'i görür. Mehek'in başında bir sürü şef vardır ve Mehek onlara yemek nasıl yapıldığını öğretiyordur. Ama tabii bunu gören Shaurya küplere biner ve oldukça sinirlenir. Mehek'in yanına koşar ve onun kim olduğunu ve şeflerine nasıl karıştığını söyler. Mehek'in kolundan tuttuğu gibi kenara çeker onu ve nasıl böyle bir şeye kalkıştığını, burası onun restoranı olduğunu ve haddini bilmesi gerektiğini söyler. Mehek de ona karşılık ona yardım edebileceğini, sadece yardımı isteyebilmesi gerektiğini söylüyordur. Ama tabii Shaurya da bunu kabul etmediği gibi Mehek inat eder ve yemeği kendi elleriyle yeni yatırımcılar için hazırlar. Acaba yeni yatırımcılar Mehek'in tarifini beğenecek mi? Bir sonraki videoyu izlemeyi unutmayın.